Isıtıcı var mıydı şöyle? Isıtıcı vardı. Bir de fırın var.
He, şey yok ya, internet yok.
Yok, şey yok, elektrik yok. Şeyden kapatmışlar. Şu pompayı bir çalıştır. Tamam mı?
Biraz daha yana.
Yarım metre görüştü. Manuel açamıyoruz değil mi?
Açamıyoruz, bir açabilsek.
Yok, açılıyor da şöyle çevirelim.
Elektrikçileri arasana.
Açabilirlerse 2 dakikada açar.
2 dakika. Ama Nurtak kalkmaz. Yukarıdan makara tutuyor ya.
Evet.
Makaradan dolayı bu kalkmaz.
Biraz daha girebilirsin.
Kilidi yere balyoz bir tane gider. Şu balyoz içerisinden gelecek. Ver ben. Aşağıdan
Çakacağız.
Duman da bitti zaten.
Tamam, şimdi oldu. Heh, tamam.
Yok, bir şey yok.